Bir zamanlar bir köyde yoksul ve dul bir kadın yaşarmış.
<laughs> Ha, şandıl oldumdur. <laughs> Yoksul duldum. Çok yoksulum.
Yoksul duldum.
Çok yoksulum.
Tembel bir oğlu varmış. Hep parasız kalırlarmış.
Anne ya bana bir 10 kağıt ateşlesene. Şş, anne.
Ateşleyim, ateşleyim o ne be?
Ateşle işte ya, param bitti vallahi arkadaşlarla.
Yavrum para yok ya, cepte para yok ya.
Ya hadi sen kirli çıkısın hadi.
Yok yavrum vallahi para yok ya.
Ellerinde kalan tek mal varlığını satmaya karar vermiş kadın. Bu bir inekmiş.
Yavrum bir tek ineğimiz kaldı ya. Möleyen onu.
Anne ne yapayım ben yemek yiyince hesap olarak inek mi vereyim garsona ya? Saçma sapan önerilerle gelme bana, git sat parasını ver bana o zaman.
Ya satayım ben o zaman ineği ya Allah.
Bir dakika ya, ineği sen satmayacaksın. Sen ineği oğlana vereceksin.
Ha.
O gidip satacak.
Yavrum şuradan bir inek al oradan onu. <laughs> Şuradan bir inek alır mısınız? <laughs> İnek alır mısınız değil mi? Yani inek alır mısın? Ya buyurun siz de kalın.
İnimizde kalın bu gece.
İnimizde kalır mısın?
Ben inek almak.
Evet, şu ineği verir misin artık çocuğa?
<laughs> Nasıl vereyim? <laughs> Al yavrum inek.
Ay üstüme düştü. Ay üstüme bir ağırlıkçı. Ay inekmiş bak.
Git de sat.
Delikanlı pazara giderken yaşlı bir kadına rastlamış.
Çok yaşlıyım.
Teyzeciğim merhaba, işte şu yanımda görmüş olduğunuz inek sadece 4 yaşında olup maşallah 500 litre süt vermektedir.
Kadın çocuğun yanına gelir. Bana bu ineği verirsen karşılığında sana çok değerli şeyler veririm demiş.
Yavrum. <laughs> Bana bu ineği verirsen sana çok değerli şeyler veririm. Çok antika şeyler.
Teyzeciğim pisleşme de. Kaç para vereceksin sen onu söyle yani, benim çok para ihtiyacım var.
Sonra cebinden 5 tane fasulye çıkarmış.
<laughs> Dalga geçer gibi bak. 1, 2, 3, 4, 5 fasulyem var.
Ya saçmalama, ben fasulyeyi ne yapacağım, sen bana para ver ya.
Ama bu fasulye öyle bildiğin fasulyelerden değil. Bunlar dilek fasulyeleri. <laughs> Ha, sihirli.
Sihirli.
Nasıl sihirli, ben şimdi bunu yiyince param mı olacak benim yani?
Kısmen. <laughs>
Öyle deyince bu iş delikanlının aklına yatmış.
Ha, kısmen de olsa tabii yani o da bir şeydir. Ben o zaman alayım bu fasulyeleri. Tam olarak peki aç karnına mı yoksa? Nasıl, kullanımı nasıl olacak?
Her yemekten sonra ama sen yemek yemeyeceğin için paran olmadığından sen aç karnına. <laughs>
Hemen geri dönüp eve doğru yürümeye başlamış. Evin kapısına geldiğinde elindeki fasulyeleri annesine gösterip olanları anlatmış.
Anne! Anne! Anne gel! Anne! Ya nerede? Güne mi gitti bu? Ha anne! Hele bak!
Bağırma be! Kimlere veriyorsun benim arabayı?
Ya anne az önce böyle değil de.
Ya ben pazara gittim. Bu ineği satayım, bir paraya çevireyim, bize para lazım dedim.
Ha ha.
Bir tane teyze çıktı karşıma, bana 5 tane fasulye verdi.
En güzel.
Dedi ki bak bu fasulyeler öyle bir fasulye ki çok güzel, sihirli.
Anne azarlayacak.
Sen bunları al, ineği bana ver dedi. Ben de ineği verdim, fasulye tanelerini aldım. Nasıl?
Sen manyak gerizekalı mısın? İki verdin kaç kilo kaç tane fasulye aldın, bağıramadım sana, giremedim önüme. Sen manyak mısın ya? Ben seni gönderdim ya. Çok bağırıyorum ya. Kendi sesimden şey
En azından farkında.
Ver şunları bana. Bileziğim kırıldı.
Ama annesi o kadar kızar ki fasulyeleri aldığı gibi camdan dışarı fırlatır.
Onu yaptık.
Sabah olunca odasının camından dışarı bakan delikanlı gözlerine inanamaz.
Çarşıya gidelim.
Tövbe estağfurullah, bismillahirrahmanirrahim. Anam bu ne lan? Başka da dua bilmiyorum ben nasıl? Allah'ım sen bana yardım et. Bu ne? Ne gördüm ben?
Yatak odasının penceresinden dışarıda bir bitkinin hızla büyüdüğünü görür.
Anam bir yavaş, bir yavaş. Anne! Anne!
Bu ne? Bir ağaç. Ne de dev bir ağaç. Ayçiçeği gibiymiş.
Bu ne bir ağaç? Ne de dev bir ağaç.
Göğe doğru büyümüş.
Ayçiçeğiymiş.
Bir sırık fasulyesi.
<laughs> Aynı sen.
Ben evet orada bir laf sokma hissettim sanki. Hani fasulye benim diye mi sırık fasulyesi yoksa?
Sen 1.90'sın diye sırık.
Anladım.
Delikanlı hemen pencereden sarkıp fasulyeye tutunmuş ve tırmanmaya başlamış.
Hey hey.
Bir yandan da işte sihirli fasulye oluyormuş bak diye söyleniyormuş anne.
Anne ne oldu? Bak. Oluyormuş.
Gökyüzüne doğru tırmanmış tırmanmış fasulyelerin bittiği yerde bulutların üstünde bir yere çıkmış.
Anam ben nereye geldim?
Uzun, uzun çayırlar görmüş. Çok uzakta kocaman.
Uzunçayır Kadıköy'de bir kere, uydurma, gökyüzünde değil.
Metrobüsle geçtiğinde birkaç durak sonra.
Uzunçayır he, bu da bilmiyoruz diye sanki.
Ha, şapşal.
Allah. Yok acı badem.
<laughs>
Anne yemek yedi galiba ha. Keyfi yerine geldi. Uzun çayırlar görmüş. Çok da uzakta kocaman bir ev görmüş.
Oo, orası ne ki öyle?
Evin yanına gidip kapıyı çalmış. Kapıyı bir kadın açmış.
Kimse yok mu? Allah Allah.
Şıngılık.
Merhaba.
Çok açım, bana biraz yiyecek.
Ay hoş geldin yakışıklı.
Merhaba, ben çok açım ve gerçekten uzun yoldan geliyorum. Tam olarak nasıl bir yol olduğunu anlatsam inanmazsınız. O yüzden çok aç olduğum için bana bir şeyler ikram edebilir misiniz?
Ben sana yemek vereceğim ama benim dev gibi bir kocam var. Kocam geldiği zaman ortadan Ne oluyor be? <laughs> Kocam mı geldi? <laughs> Kocam gelirse ortadan kaybol.
Çünkü çocuklara dayanamaz, hemen yer.
Çünkü çocuklara dayanamaz, hemen yer.
Delikanlı tam bir şeyler yemek üzere sofraya otururken dışarıdan birinin gür sesle bir şeyler söylediğini duyar.
Hamılım hamılım hamılım.
Anam anam adam geldi. Teyzeciğim ben nereye kaçacağım?
Ne oldu dev adam seviyordu.
Ya o lafın gelişi.
<laughs> Geldi zaten, al.
Hamılım hamılım hamılım.
Ay masanın altına mı gireyim, ne yapayım ben Okan Bey?
Seni yerim, her şeyini yerim.
Fırına saklan diyor hemen kadın.
Ne?
Fırına fırına.
Hemen fırına saklan.
Yok ya, yeni böleyim deme. Dev gelsin bana ne? Bana ne?
Fırına saklan.
Ha, tamam hemen giriyorum o zaman.
Hah.
Ha, burası çocuk kokuyor.
Ah, ne çocuğu hayatım, dün kediye verdiğim et parçalarının kokusunu aldın herhalde. Çocuk mocuk yok.
Yemekten sonra dev kese kese altınları saymaya başlar.
5000 kese, 6000 kese, 7000 kese, 8000 kese. Saçmalama.
Sonra da uyumaya başlar. Keseyi sihirli fasulyeden aşağı atmış, ardından fasulyenin sırrına tutunarak aşağı iner.
Kim?
Delikanlı saklandığı yerden çıkıp bir kese altın alır. Keseyi sihirli fasulyeden aşağı atar, ardından fasulyenin sırrına tutunarak aşağı iner.
Anam hazır bunlar yatıyorken ben kaçayım. Altın mı la o? Bir tane alayım. Ben gittim, hadi görüşürüz teyze.
Altınları annesine verir, bir süre annesiyle birlikte çok mutlu yaşayıp giderler. Birkaç ay sonra ellerindeki tüm altınlar biter.
Ya anne sen beni öldürmek mi istiyorsun? O dev beni yiyecekti, sen haberin var mı? Ben bir daha nasıl gireyim ya?
Yavrum ama bitti, para bitti.
Az ye, az ye.
Ah. Ama benim şekerim var. Tansiyonum var.
Devin evine gelen delikanlı devin karısından yemek ister yine.
Hanımefendi merhaba.
Ay yine mi sen, yine mi sen? Ama bak daha öncesinde sorun oldu. Sen bizim altınlarımızı mı çaldın hem?
Ne münasebet, saçmalama. Şimdi ablacığım olaylar tam olarak öyle gelişmedi. Ben buradan geçerken ayağıma ilişmiş o. Ben kapının önüne koydum. Siz almadınız mı geri?
Çok geçmeden dev yine çıka gelir ve çok neşelidir, şarkılar söylüyordur.
La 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 la.
Anam bu yine geldi. Ay ben şimdi nereye kaçacağım?
<laughs> Doğru fırına.
Ay yine mi içim şişti vallahi, yanıp gebereceğim.
Fırına git, fırına git, fırına git.
Yanıp gebereceğim.
Fırına git, fırına git. Hadi koş.
Girdim aha, girdim içerideyim.
Sus be.
Devin karısı ne çocuğu der yine.
Ha, burada çocuk kokuyor. Yine kokusunu aldım.
Ah, ne çocuğu hayatım. <laughs> Dün köpeğe et vermiştim, bu sefer onun kokusunu almışsındır.
Sen yemeğini yemene bak.
Sen yemeğini yemene bak.
Sensin köpek.
<laughs> Pis köpek! Sus, sus be, kim konuşmuş.
Yemeğini bitirdikten sonra dev karısına bana tavuğumu getir.
Bana tavuğumu getir.
Karısı hemen tavuğu getirir.
Ah tamam hayatım, senin tavuğun burada bak. <laughs> Pişmemiş. Gıt gıt.
Yumurtla diye emreder dev.
Tavuğu.
Hı hı.
Yumurtla! Yok dev.
Yumurtla.
Delikanlının hayret dolu bakışları altında tavuk altın bir yumurta yumurtlar.
Anam. O tavuk altın mı yumurtladı la?
Dev biraz oynamış bu altın yumurtlayan tavukla, ondan sonra uyuyakalmış masanın başında. Bizim delikanlı tavuğu da alıp evine götürmüş.
Ya ben bu tavuğu alsam yemin ediyorum köşeyi döndüğümün resmidir. Hadi bakalım. Sus, sus. Gittim ben.
Delikanlı annesiyle böylece zengin olmuşlar. Artık bir elleri yağda, bir elleri balda yaşayıp gidiyorlarmış.
Anne ıslak mendil var mı? Ellerim yağla bal oldu ya. <laughs>
Benim elimden sıcak sudan soğuk suya girmiyor. Onun için veremem. Veremem, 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 veremem.
Aradan bir yıl geçmiş. Delikanlının aklı hep gökyüzündeymiş ve şansını bir kez daha denemeye karar vermiş, fasulyesine tırmanmış.
Ya vallahi içimden bir ses diyor ki yine tırman şuraya.
Bu sefer eve devin karısına görünmeden girip bir dolabın içine saklanmış.
Ya şimdi ben bu kadına gitsem desem bana yemek ver artık inanmaz, fırına mırına sokacak artık yeter. Ben gizlice bir dolaba gireyim.
Dev içeri girmiş, yine çocuk kokusunu almış.
Aa, burası mis gibi çocuk kokuyor.
Karısıyla birlikte evin her yerini alt üst etmelerine rağmen bulamamışlar.
Çocuk nerede?
Ya bilmiyorum nerede, yok gelmedi gerçekten.
Hayır nerede? Nerede? Nerede?
Ay bilmiyorum nerede, yok işte.
Bu sefer dev yemekten sonra altın bir arp çıkarmış ortaya. Söyle diye emretmiş ve arp ninniler söyleyip onu uyutmuş.
Uyusun da büyüsün.
Anam ne çıkardı lan o? Arp mı çıkardı, arp mı çıkardı, ne çıkardı?
Tıpış tıpış yürüsün.
Dev mışıl mışıl uyurken bizim delikanlı arpı kaptığı gibi kaçmaya başlamış.
Yat sen yat gerizekalı.
Ne yapıyorsun çocuğum sen?
Arp imdat diye bağırmaya başladı.
Sen de sus lan.
İmdat!
Daha yüksek sesle be.
Kim var?
Ya. <laughs> Ay dev uyandı. İmdat!
Ay şu arpı alayım da gideyim, gel buraya.
İmdat! Kurtarın beni!
Sus lan, sus, sus.
Kurtarın!
Delikanlı sihirli fasulyeden aşağı inmeye devam ediyor.
Seni yakalayacağım.
Haydi kaçtım ben.
İmdat diye bağırmaya devam ediyor. Dev delikanlının
Zıkkımın de zıkkımın.
peşinden sırık fasulyesini atlıyor. Delikanlı aşağıya ulaşınca anne çabuk çabuk balta getir diyor.
Anne kafasına vur, kafasına. Anne.
Allah'ım bu ne?
Balta balta.
Balta.
Ay!
Bana ne?
Aman!
<laughs>
<laughs> Ne oluyor?
Bir dakika, o bağıran kim şu anda?
Ay.
Annesiyim.
<laughs>
Annesiyim çocuğun.
Benimle geldim ben, evet.
Ay ortalık çok kalabalık oldu.
Ay nasıl bir şey nasıl?
Baltayı getir.
Anne!
Ay yavrum.
Balta, balta.
Ne?
Baltayı getir. Ya baltayı versene çocuğa.
Ya ana ya ne var?
Ver baltayı. Ver al harfi.
Kenara çekil.
Çık kenara baş. Allah'ım de başını yaracağım.
Hayır, başını yarmayacaksın.
Ne kolumu koparacağım. Ay.
Hayır, hayır. Baltayla sırık fasulyesini kesmeye başlıyorsun.
He.
Ha.
Hey, hey yeter artık. Bıktım senin bu mobbinglerinden. Al kestim sırrı. <laughs>
İkisi birlikte fasulyeyi kesmeye başlıyorlar.
Kiminle?
Haçıkı, haçıkı.
Annesiyle.
Anneyle.
Ay yavrum kes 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 kes
Vur, anne vur, anne acıma, anne acıma, acıma vur, acıma vur, acıma vur.
Dev fasulyeden aşağı düşüyor ve ölüyor.
kes.
Allah!
Geber inşallah. Öldüm anne.
Ay öldü mü bu? Ay kokar bu.
Ay, ay ben dokunamam.
Ay ben.
Ay beni kan tutar.
Ay beni de.
<laughs> Başka bir şey yok.
Evet, masalımızın sonuna geldik. <laughs>
El Fatiha. Dev diye tabir edilen yazık adamı nihai sonla
Evet, bir sonuç çıkaralım mı, ne dersiniz?
Hakka doğru uğurladık, evet. Azla yetinmeyen asla çoğu bulamaz ve zaten yetinmediğinden dolayı da çok asla onunla olmaz.
O zaman konumuzu burada tamaha erdirip...
İyi de konu bu değil ki yani. Eğer öyle olsaydı diyoruz ama.
Ya tamam, bitiriyoruz işte be.
Yani saçma sapan masanın içine düşürdü yine bizi.
Ama evet, sonuç itibariyle çocuk yine faydalı bir şekilde bitirdi olayı.
Ya yedin içtin, boğazına dizine gözüne dursun be. Gözüne dizine.
Ne diyor bu be?
Ne yedin be?
Ne demişim lan?
Ne yedin?
Ya o kadar yoruldu çocuk, sana neler neler getirdi be.
He vallahi billahi.
Ha ben de yonca olarak.
Yazıklar olsun.